İBER TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sunmak istediğim karakterin adı Nautilus. Bu Nautilus'u sizlere hafif de olsa sevdirmeye çalışacağım. Nautilus o kadar güzel bir karakterdir ki her tuttuğu adamı bırakmak istemez. Yani çok sevecen bir karakterdir kendileri. Bu karakter adamı tutar, vurur, vurdukça durdurur, durdurdukça vurur. Yani 5 skill'inden 4 tanesini stun olan tek karakter olarak bilinir kendisi. Hafiften başlayabilirim bu karakterin şeylerine, özelliklerini açıklamaya. Bunların mesela pasifi her düz vuruşta karakterleri karşı rakibi belli bir müddet yerine sabitler ve stunlar. Q'su bir müddet uzağa atar. Elindeki çapasını şöyle görüyorsunuz. Oradaki olan ilk hedefe sabitlenir, saplanır, tutar, kendine doğru çeker. Blitzcrank'in yani Thresh'in hook'u gibi aynı şekilde olan bir hook'tur. W'su kendisine kalkan verir ve düz vuruşlarına Tiamat etkisi yaratarak vurur ve etraftaki minyonlara hasar verir. Lan yürü, niye biz bekliyoruz? Gel lan. Bak hele, daldık. E'si yavaşlatma sağlar. Etrafındaki şeyleri vurur ve yavaşlatır. Ultisi de belirlediğin hedefe yer altından bir tane malzeme yollar ve bu oradaki hedefteki insanı havaya sıçratır. Şunu şöyle bizim arkadaşa vurmamasını sağladıktan sonra daldığına dalacağına pişman ediyoruz. Şu önler önce 2 olacak yalnız. Çünkü biz orada çok zaman kaybettik. Şurada kendisi. Biliyoruz orada olduğunu. Ha, önüne geçecektim. Lan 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 lan. Şöyle bir tane vuralım kafasına. Yerine sabitleyelim. Alt koridor o kadar eğlenceli bir koridor ki aslında. İki kişisin ve sürekli fightlıyorsun. Hele hele destek rolünde oynadığın zamanlarda şöyle ikinci W'ye vereceğim. Şöyle vuralım. Tutuştur attılar üstüme. Bu da iyi bir şey. Yani kötü de iyi. Geç iki olduğum için biraz da böyle Q'nu şeylerden de çektirip daha hızlı lane'e gidebilirsiniz. Zaten çok az bir bekleme. Bir tane şey alayım da ayakkabı alayım da öyle gideyim. Daha hızlı lane'e koşarım.
Yürüsem daha mı hızlı giderdi ne yapardı bilmiyorum ki. Tem almadık para yetmiyor diye de baktık 300 gold olmuş. Şöyle Q'muzu ata ata zaten hızlıca gideceğiz lane'imize. İlk bir ölüm sağlandı. Bizim jungle'daki arkadaşımız da birazcık ölüm yaşayacak gibime geldi. Flash'ı da yok anladığım kadarıyla kardeşimizin. Ziggs kardeşimiz de onu alamayınca sorunlar yaşadı. Onu da biz aldık. Adama <laughs> hiçbir şey kalmadı herhalde. Şurayı deneyeceğim. Yoklar. Şöyle bir tane ward bırakmak istiyorum. Şöyle. Şuraya. Shen'imiz orada. Şu pasifinizi büyük minyon varsa genelde büyük minyondan alın. Şöyle gidiyorum. Şunu çekemiyorum. Tamamdır. Şunu vururum. Ondan vuramadık. Okey. <laughs> Şurada dans edelim bir tane. Adamın ADC'si yaklaşmak üzere. Yaklaşık 3 saniye gelecek. Kule altında beni şey yaptırabilir. Gel lan buraya. Var babacım. Böyle öcümüzü de almış olduk bir nevi. Flash'ım var. Girmek istiyorum buna da. Geliyorum kanka. Şuraya bir tane görüş açayım. Buraya da bir tane totem bırakayım. Geliyorum. Böyle. W'muzu açalım da Tiamat gibi vursun. Geliyorum oraya. Gel gel. Böyle yavaşlatalım. Hadi be. Hiçbirini mi öldüremedik ya? Gelsene kanka. Gel gel. Bir şey diyeceğim ya. Bak ben buradayım. Nasıl duruyorum? 300 gold, 300 gold. 300 gold bak burada bekliyor 300 gold. Hopa.
300 gold bekliyor dedim ama. Da ultisi olduğunu düşünmemiştim. Altı olduğunu görmedim yani. İlk başta ne alalım? Biz bir tane şundan alalım babacığım. Şunu da alalım. Yani lane'imize doğru koşturalım. Aslında orada bizimkiler şey yapamadı. Öldüremedi şeyi. Rakibi öldüremedi. Bir öldürebilselerdi bayağı iyiydi yani. Bot lane'i öldüremedik. Bot lane kaldı. Geliyorum kanka. Korkma. Geldim. Bizim olan daha erken 6 olacak herhalde. Anladığım kadarıyla. Şöyle duralım. Muhtemelen şey falan deneyecek bu çocuk bize. Böyle büyü alacağım diğeriyle. İnşallah. Temennimiz büyü. Lan arkama geçsene oğlum. Bu arkadaş zaten ben ne zaman hangi lane'e geçsem daha zor geçiyor bu lane. Şunu alalım. Şuraya ward bırakacağım. Muhtemelen onlar da buraya ward bıraktı. Az önce bıraktılar da. Salla adamı. Salla adamı. Böyle. Vur kankam. Sabitledim. Ya git. Ben bunu keserim yalnız. Bunu da kestik. Gayet <laughs> worth bence, 2 kill aldım. Çok tank olacağım bu oyun. Burada güzel. Şöyle base'imize çakalım. Ben bir tane daha ping alırım. Şimdi buradan ilk itemimiz Zeki olabilir veya bunu da alabiliriz. Aynen. Şöyle şöyle. Bir tane de pink ward alacağım 75'e. Şöyle. Lane'e gidelim. <laughs> 3-2 normal AD carry'den daha fazla skorumun olması da değişik bir şey tabi. Güzel. Kesin babanı. Bir tane daha. Ah, köşeye tutmadım. Lane <laughs> şey olduk. Oo, çok güzel. Shutdown da aldılar adamlar. Ama bizim oğlan oraya yürümüş. Çok güzelsin. Bizim oğlanlar yürümüş hatta oraya. Bu kötü bir şey. Şunu şuraya bırakalım da. Geliyoruz kanka. Koş bize. Koş bize. Gel lan. Sal onu sal.
Çok güzelsin be.
Enemy is unstoppable.
Sattım.
An ally has been slain.
Birazcık sattım. Şuraya bir gireyim. Heh. Çünkü onlar kule altıma falan kaçtığımı zannedecekti. Çok güzel. Kaçışımıza sağlık. Keşke bir 20 koltuğumuz daha olsa. Ama o dolar gibi ya. Ne yapacak? Beklesek mi? <laughs> Doldursak mı? Bunu da destek serisinin yeni bir bölümü olarak çekiyoruz bu arada. Şu ana kadar güzel bir bölüm olacağını şey yapıyorum. Minyonlar da tam kıvamında kalmış. Geliyoruz babacım. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bu adam buraya ward atmaya geliyor. Pingini attı oraya. Orada ultiyi atıp kurtulduk da bizim adam of, çok arada kaldım be gülüm ya. Çok arada kaldım be. Çık çık.
An ally has been slain.
Çık, sal orayı, sal orayı. Sal orayı, aynen çık kankam. Bırak da onu kessin, tamam mı?
An enemy has been slain.
Bırak da onu kessin, tamam mı dedim değil mi sana? Flash attı. Şuna bak. Orada ben şeyi support tuttum da şey yapsın diye. Şurada pink vardı. Şunu alayım ben. Ya da diğer şeyi koyayım. Şuradan bir şeyi doldurmam lazım ben. Lan onu ben alsaydım ya. Şu malzemeyi doldurmam lazım zımbırtıyı. Kanka bir dur ya. Dalacağım mı artık?
Shut down.
Hayır dalmıyor. Niye dalmadığını anlamadım.
Has been slain. An enemy has been slain.
Kestiler mi? Evet, Zihni öldürmüş. İyi güzel. Araya gitmedi bari. Şuradan bir tane bundan alabilirim ya. Zeka alayım üstüne de güzel olur onun üstüne. Hah, şeyimiz olmuş. Şuradan totemimize dönüştükten sonra direkt şeyimizi alıyoruz. Neydi onun adı? Lens. Tarayıcıyı alıyoruz.
Geliyorum kanka. 56 saniye ultim var. Ama geliyorum ben de. Yedim, yedim, yedim. Flash'ım yok. Flash'ım yok. Kaç bana doğru.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Kastı ya. Kasmasaydı. Gitti o da. Tamam. Ben pink ward'unu <laughs> kırayım ben. Şuraya doğru bizim olaylara doğru gideyim bir ya. Ne olacaksa. Bakmalıyım bir. Geliyorum kankalar ben de. 14 seconds'a şeyim var, ultim var.
Turret plating will fall soon.
Kapatıyorum buradan.
Has been slain.
Kapatıyorum.
Double kill.
Çok güzel. Şunu alalım. Şurada pink ward varmış. Ben onu kırayım. Şöyle şunu kırdık. Geliyorum. Tanklayayım ben. Siz vurun hadi. Şurada şey var herhalde. Ya bir tane tutum. Gel bakayım buraya. Lan kankacığım. Şunu aldık. Şundan bir tane daha alak paramız varken gidelim. Geliyorum babacığım. MF safe kanka safe. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Şuraya. Tamam tutsana oğlum, niye tutmuyor? Geliyorum. Geldim kankam. Ya vursana.
Slain.
Ya yardım etsene bana, orada ben adamla savaşıyorum ya.
An enemy has been slain.
Öldün değil mi? Sen de öldün orada.
Enemy double kill.
Adam şeye basıp bıraktı la çarı. Neden böyle bir şey yaptıysa.
Bizim lane de iyiymiş lan, 6. Kim kötü olan? Kimse değil. Herkes süper. Süperim ben. En iyisiyim. Öyle. Geliyorum baba. Bizim pingi yine kırıyorlar durduk yere. Niye bilmiyorum ama. Şuna çektirelim. Gidiyorum şuraya doğru. Böyle Allah.
An enemy has been slain.
Şunu da şuraya bırakayım. Şunu da şuraya bırakacağım. Pink ward var.
Your team has destroyed a turret.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Geliyorum.
Enemy has been slain. Rampage. Double kill.
Sen oynayacağın oyna tüküreyim. Ben keserim lan bunu. Gelsene ya, bir dakika bir şey diyeceğim ya. Ne?
Your team has destroyed a turret.
Kesemem. Oh. Tamam da.
Your team has destroyed a turret.
Tamam ben tanklarım bunu. Tamam gitti.
Team has destroyed a turret.
Şunu da alalım. Şu malzemeyi de bizim olana bağlasam iyi olur ya.
Killing spree.
Çok iyi ya. Sen takıl kanka. Ya da şuradan mı dursam? Şunu açalım. Geldim hacı abi. Geldim geldim, merak etme. Al şunu da bağlayayım kafasına. Ya da bırak artık.
Rampage.
Nautilus böyle çok güzel bir karakter bak. Ölmesi zor. Yani biz öldük ama <laughs> çok şey değildi. Absürt yerlerde kaldıydık, öldüydük. Kanka gitmesek mi?
Ultiyi bozmasaydı. Şifayı da bana <laughs> atmadı. Ama böyle bu tür şampiyonluğunuzda genelde yanınızdaki irketle anlaşması, yani konuşsanız daha iyi olur aslında. Bir su içelim hemen. Susuz hayat olmaz. Bakalım kaç dakika olmuşuz. 18 dakika.
Your team has destroyed a turret.
Çok güzel. Biraz kasıyor muyum ya? Şöyle yavaştan gidelim. Az bir şey karanlığa gibi hissettim de şöyle yaparsak herhalde düzeliriz. Bakalım. Aynen. Kesemezsiniz onu bensiz. Keser misin? Oha. Var mı kanka bir tane de? Ne yapıyor o manyak tek başına 5 kişinin arada?
Shut down.
Biri bana bunu açıklayabilir mi?
You have been slain.
Kaçamadım, kaçamadım. Siz de ikimiz alak da şeye bağlayacağım Zeki'yi, bu adam bağlayacağım. Çünkü sürekli işlerinde dolaşıyor ya. Öldün herhalde kankam. Bu arada. Aynen. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Şimdi bağlayak. 4000 gold varmış adamın üzerinde. 4000. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi. Bu kadar kasması normal mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Normalde o kadar kasmıyor gibi. Bakalım mı? Nasıl olacak? Olmadı bir tane kamera çözeceğiz de. Çözemiyoruz işte. Para yok. No money. Kasada no money.
Has been slain.
Orada totem var. Ölüyor. Ve FF'i çakıyorlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.